Hayatımızdaki bence en değerli varlıklarımız kadınlarımız, annelerimiz, eşlerimiz, kızlarımız. Ve maalesef onların hayatını bir anda bazen bir karabasan gibi basan meme hastalıkları ciddi problemler oluşturuyor. Özellikle meme kanseri lafı can sıkıcı, üzücü bir tanı oluyor bizim için. Ama biliyoruz ki bütün kanser gruplarında olduğu gibi meme kanserinde de özellikle rutin kontroller, erken tanı çok yüz güldürücü ve hayat kurtarıcı işlemler. Çünkü diğer organlardan farklı olarak meme dokusu hastanın kendisinin bile rahatlıkla fark edebileceği, muayene edebileceği bir doku. O yüzden kadınlarımıza belli bir yaş aralığından sonra ve özellikle ailelerinde meme kanseri öyküsü varsa mutlaka ayda bir kendilerini muayene etmelerini, farklı bir şey hissederlerse vakit kaybetmeden bize, yani genel cerrahi uzmanlarına gelmelerini tavsiye ediyoruz. Çünkü yapacağımız çok basit, zararsız ultrason incelemeleri, gerekirse mamografiler, daha gerekirse M R gibi çok kuvvetli tanı yöntemlerimiz var ve hızlı bir şekilde doğru tanıyı koyup doğru tedaviye ulaşmak mümkün.